Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım siz sevgili akrepleri on beş gün içerisinde neler bekliyor, kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet sevgili akrepler, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekeceğim. Değnek üçlüsü, kupa beşlisi, kılıç dokuzlusu. Şimdi sevgili akrepler, öncelikle e, kupalar sizin su grubunu temsil ediyor. Burada sizin kalbinizi kıran, geçmişte bıraktığınız ama duygusal olarak hala kopamadığınız bir kişiyle ilgili bir izleme, bir gözetleme, bir düşünme sürecinde olduğunuz görülüyor. Yani ne kadar bu kişiye karşı kızgın, öfkeli olsanız da hala duygusal olarak bir bağınızı koparamadığınız için bu kişiye karşı bir geri dönme, adım adım, adım atma beklentisi içerisinde görünüyorsunuz. Kılıç dokuzlusuyla beraber çok fazla kaygılısınız, çok fazla endişelisiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim, uykularınız dahi kaçıyor olabilir bu kişiye karşı duyduğunuz özlem ve aşktan dolayı. Kişi kibirli olabilir, bir şeyleri ben merkezcilikle hareket ediyor olabilir. Yani kişi burada hatalı olduğunun farkında olsa dahi kibrinden adım atamıyor arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle şunu söylemek istiyorum ki, bir kart daha çekeyim. Bu bir ilişki de olabilir, bir evlilik de olabilir. Yani burada kupa onlusu Aziz kartıyla beraber evlilik içerisinde, hane içerisinde yaşadığınız bir güven problemiyle alakalı bir durum da olabilir. Çünkü kılıç dokuzlusu ağır bir enerjidir arkadaşlar. Yani uykularınız dahi karşılığınızı gösterir. Burada derinden hissettiğiniz bir acı, bir hüzün, bir hayal kırıklığı var. Peki bununla ilgili sizi nasıl bir süreç bekliyor diye sorduğumda Tılsım dörtlüsü, Tılsım kraliçesi, Adalet kartı ve Güneş kartı. Öncelikle şöyle söyleyebilirim ki eğer bir hukuksal süreç içerisine girme gibi bir niyetiniz varsa bununla ilgili özellikle de on dokuz Ağustos ve sonrasında bir girişimde bulunabilirsiniz. Şu anda bir hukuksal süreciniz devam ediyorsa bu tarihlerde bir sonuç içerisinde ya da bir gelişme içerisinde olabilirsiniz. Yani bu durumla ilgili sizin lehinize Sizi mutlu edecek bir gelişme yaşayabilirsiniz. Evet, Tılsım Şövalyesi, Mahkeme kartı, Ay kartı. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir nafaka, bir mal mülk paylaşımı ile ilgili de bir sorun yaşıyorsanız, yani yine bu olayla bağlantılı bir ayrılma sürecinde bir para, mal mülk paylaşımı ile ilgili bir sorun yaşıyorsanız, bir anlaşmazlık yaşıyorsanız bununla ilgili sizi mutlu edecek bir gelişme yaşayabilirsiniz. Kılıç altılısı, Kılıç Prensi, Tılsım dokuzlusu, Azize kartı, Şeytan kartı, Kupa yedilisi ve bir kart daha çekelim, Değnek Kraliçesi. Sevgili akrepler, burada çalıştığınız ortamda hani böyle sustunuz, sessiz kaldınız, e, sabrettiğiniz bir kişiye karşı bir patlama enerjisi yaşayabilirsiniz. Yani tabiri caizse o içinize attığınız her şeyi bu kişiye kusabilirsiniz. Bu kişinin hareketleri, tavırları, kışkırtmacı yanları biraz sizin sabrınızı zorluyor burada. Şeytan kartı ve kupa yedilisiyle beraber bu kişi çok fazla hırslı olabilir. Özellikle bir terfi e, gibi durumunuz varsa ya da konum olarak yüksekteyseniz, yani bir üst konumdaysanız bu kişi böyle bir size e, rakip olma enerjisi içerisinde olabilir. Çünkü şeytan kartı hırsı temsil eder. Yani bu kişi size karşı bir hırs içerisinde, bir şeyleri kazanmak istiyor, bir şeyleri elde etmek istiyor. Bu yüzden de bir susma, sabretme enerjisi içerisine girmişsiniz ama e, bu süreç içerisinde bu kişiyle departmanlarınız değişebilir. Bu kişi ortamdan uzaklaşabilir. Yani sizi zorlayan, sizi yoran bir süreç geride kalacak. Evet, tılsım altılısı ve kupa kraliçesi. Hakkınız olanı alacaksınız. Siz hakkınızı alacaksınız arkadaşlar ve bu yaşayacağınız gelişme sizi duygusal anlamda da tatmin edecek. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili akrepler için. Kupası, tılsım sekizlisi, kılıç üçlüsü. Şimdi arkadaşlar üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz bir iş, bir proje, bir eğitim, bir sınav olabilir. Bununla ilgili ne kadar üretken bir şekilde devam ediyor olsanız, yani üretmeye, çalışmaya, emek vermeye devam ediyor olsanız da böyle bir kaygı, bir endişe içerisindesiniz. Acaba istediğim sonucu elde edebilecek miyim? Bu başarıyı yakalayabilecek miyim diye. Kader çarkı, Kule kartı ve kupa dörtlüsü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu durumla ilgili küçük bir talihsizlik, küçük bir negatiflik yaşayabilirsiniz. Yani bu durumun sizin motivasyonunuzu düşürmemesi gerekiyor. Kupa dörtlüsüyle beraber hemen böyle bir isteksizlik enerjisi içerisine girebilirsiniz. Tılsım sekizlisi diyor ki eğer yani motivasyonunuz düşmeden, o isteksizlik enerjisi içerisine girmeden üretmeye, çalışmaya devam ederseniz istikrarlı ve kararlı bir şekilde şans sizden yana olacak. Hakkınız olanı alacaksınız. Niyetinizi gerçekleştireceksiniz. Bakın burada bir döngü var. Ya isteksizlik enerjisi içerisine girip bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız ya da üretmeye, çaba göstermeye devam edeceksiniz. Güzel bir başarı elde edeceksiniz. Bakın burada iki ayrı döngü var. Tılsım onlusu. Özellikle de bu bir sınav, bir eğitim, bir yatırımla ilgili ya da kendi işinizi kurduysanız bununla ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Üç kart daha çekmek istiyorum. Ölüm kartı, kupa dokuzlusu, değnek yedilisi, bir kart daha çekeceğim ve kupa şövalyesi. Şimdi sevgili akrepler, burada yakın bir zaman içerisinde, özellikle son yedi gün içerisinde tartıştığınız, münakaşa yaşadığınız bir kişiden bir adım alacaksınız. Yani bu kişi partneriniz olabilir, arkadaşınız olabilir, aile bireyinden biri olabilir, aileniz kadar yakın gördüğünüz bir kişi olabilir. Bu kişiyle böyle biraz soğuk negatif enerjiler içerisindesiniz, bir kopukluk içerisindesiniz. Ölüm kartı diyor ki bu süreç bitecek, kişinin size atacağı adımla beraber. Yapacağınız karşılıklı bir konuşmada bu kişiye bazı durumlarla ilgili ya da bir durumla ilgili hesap sorabilirsiniz. Kendisini savunmasını isteyebilirsiniz. Çünkü kişi bu kişiye burada böyle bir hesap sorma enerjisi içerisinde olduğunuz görülüyor. Bir iyileşme süreci var. Bu kişiyle aranızda dediğim gibi partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, arkadaşınız, aile bireylerinden biri olabilir. Ama bu kişiye karşı böyle hani sevgi içerisindesiniz. Bunu sadece ikili ilişki anlamında bir sevgi olarak düşünmeyin. Yani sizin için kıymetli, değerli biri ve kişinin size adım atması dahi sizi mutlu edecek görünüyor. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.